Değerli takipçilerimiz merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar. Egemen 24 Turizm Seyahat Ajantası'ndan İlker ben. Efendim acentamız Türk Hava Yolları yetkili acentası olarak hizmet veriyor. Türk Hava Yolları'nın bütün paketlerini, bütün seçeneklerini, yaptığı bütün kampanyalarından acentamız aracılığıyla da faydalanabilirsiniz. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum. Bugün Türk Hava Yolları'ndan bahsedeceğiz. Türk Hava Yolları'nın yakın zamanda Sydney'e gerçekleştirdiği uçuşla ilgili çok güzel bir görüntüler elimize ulaştı. Biz mutlu oluyoruz. Şöyle söyleyeyim, ben hani turizm sektörüne başlamadan önce de böyle uçaklara müthiş derecede ilgisi olan biriyim. İşte Erzincan'dayız, Erzincan'da yaşıyoruz. Önceki dönemlerde <clears throat> haftada bir Erzincan'a uçak gelirdi. Giderdim o uçağın inişini, kalkışını böyle ayrı bir mutluluk duyardım. Yani uçaklara müthiş derecede bir ilgim vardı. Pazar günleri geliyordu Erzincan'a. İşte geliyordu, yolcuyu bırakıp alıp gidiyordu. Giderdim, özellikle eski havalimanı biraz daha böyle tek katlı zeminde bir binaydı. O camdan o uçağın inişini izlerdim. Uçak inerdi, yolcular gelirdi. Yolcular boşaltırdı, işte valizlerini alırdı. Onlar gider, yeni binecek kişiler işte valizlerini teslim eder. Ya böyle A'dan Z'ye her şeyini keyifle izlerdim. Böyle büyük bir size ilgim vardı yani uçaklara, işte o havalimanındaki işleyişe, müthiş derecede çok böyle keyif alıyordum. Böyle özellikle bak uçağa binmeyeceğim ama havalimanına gidiyorum. O kontrollerden geçiyorum, <laughs> uçağı indiriyorum, bindiriyorum, çıkıp gidiyorum. Şimdi geldik işte turizmci olduk, seyahat acentası işletiyoruz ve Türk Hava Yolları'nda yetkili acentasıyız. A sınıfı seyahat acentasıyız. Çok güzel, keyifle yapıyorum. İnsan sevdiği işte, bakın hem medya işini seviyorum hem bu turizm işini, her sevdiğim işi de yaptım, yapmaya da devam ediyorum. Şimdi Türk Hava Yolları Sydney'e bir uçuş gerçekleştirdi. Daha önce Melbourne'a gitti. Avustralya, yani dünyanın o bir ucu bir kıta. Çok uzak bir mesafe. Ve burada Avustralya konsolosu bir Türk geleneği olarak İstanbul'dan uçak kalkarken su dökmüştü arkasından. Melbourne'e inerken onun görüntüsünü de vermeye çalışacağım. Melbourne'e inerken Türkler havalimanının etrafında toplanmış, o uçağın gelişini bayraklarla, yani kamp kurmuşlardı havalimanında. İşte Türkiye'den Türk Hava Yolları uçağı geliyor. Ya ayrı bir duygu. Şimdi de Sydney'e uçtu. Sydney'de de yine o havalimanının etrafında havalimanı net gören yerlere gurbetçilerimiz, insanlarımız toplanmış böyle. Uçak gelirken bir çığlıklar atıyorlar. Ya muhteşem bir duygu. Yani bazen izliyorum, altta işte yorum yapanlar var. Bizim Egemen 24 Turizm'in YouTube kanalı da var. Orayı da takip edebilirsiniz. Orada tamamen turizmle, uçaklarla, otellerle, tatillerle ilgili bilgiler paylaşmaya çalışıyoruz. İlker SEMİZ sayfamda sadece vizelerle ilgili bilgileri paylaşıyorum ama Bu Sidney'e uçuş çok güzeldi. 38 yıllık bir hasret giderildi. Yani bir hedefti bu ve gerçekleşmiş oldu. Şunu söyleyeceğim. Yani o insanların çığlık atarak o uçağı karşılamaları, gerek Melbourne'de gerekse Sydney'de Türk Hava Yolları'nın o uçağını havada görüp gitmişler, böyle kamp kurmuşlar yani arabalarına, çayını, çorbasını, çoluk çocuk ellerinde bayraklar, balonlar, oyuncaklar. Gitmişler orada adamlar saatlerce Türk Hava Yolları'nın uçağının gelişi. Bu çok farklı bir duygu. Yani yaşayan bilir. Altta yorumlar yapanlar var. Ya bunlar ilk defa mı uçak görüyor? Yok işte ya ne gereği var? Ya Türk Hava Yolları da çok kazıkçı, biraz indirim yani. Saçma sapan yorum yapanlar var. Şimdi orada o videoyu biz Egemen 24 Turizm'in YouTube kanalında paylaştık. O kanalımıza da abone olmanızı rica ediyorum. Yani duyguyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani ne yaparsanız yapın mutlaka bir eleştiren olur. Ben bunu çok yaşadım gerçekten. Çok da kafaya takıyordum. Bizim bir medya kanalımız da var değerli dostlar. Turizm ve medya alanında hizmet veriyoruz. Ya önceden var ya, adam bir yorum yapıyor. Oturup o yoruma cevap yazıyorum. Ya baktım adama noter onaylı bir şey de sunsan, yani bak şu anlattığımı noter onaylı tespit yok yok o öyle değildir. Adama anlatamıyorsun. Veya eleştiriye her zaman açığım. Bakın ben öz eleştirinin ülkemizde daha yaygın bir şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Son dönemlerde ülkemizde maalesef eleştiriyi kaldırdılar. Eleştirdi yaptığın anda hemen <laughs> başka sıkıntılar yaşayabiliyorsun. Ama biz toplum olarak eleştiri yapmayı da bilmiyoruz. Yani bu da bence bir eksiklik tabii. Şunu yapmaya başladım. Ya yorumlarda milletle tartışıyordum. Ya tartışmadan ziyade böyle adama açıklama yapmak gereği duyuyordum. Sonra bir baktım ki bu adama noter onaylı belge de sunsan kemikleşmiş. Onun o fikrini değiştiremiyorsun. Ne yapıyorum biliyor musun? Abi siliyorum ya da engelliyorum. Yani bu Facebook'ta. Şimdi de ya Sydney'e uçağımız inmiş. 38 yıllık bir hasret. Gurbetçilerimiz gitmiş orada bağırıyorlar ya, çığlık atıyor adamlar, altına yazmış. Ya bunlar ömründe ilk defa mı uçak görüyor? Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten çok güzel bir duygu. O duyguyu bilen zaten o orada olmasa da ben de gerçekten o sevinci yaşadım. Bir gün fazla da başınızı ağrıtmayayım. Bir gün öğrenciyken Ankara'daydım.
Ya bir etkinliğe gittik. Kurtuluş Koleji miydi neydi, bir spor salonunda bir etkinliğe, bir konser tarzı bir şey vardı. Oraya gidiyorduk. Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Böyle bir etkinlik de tam olarak da hatırlamıyorum. Ya Erzincan otobüsü gördüm var ya, tekerine sarılasım geldi ya. Ya o 24 plaka böyle var ya, o otobüsün inanın her şeyini böyle inceledim, dokundum, şey yaptım, memleketimden gelmiş. İşte uzun süredir memleketten uzaktasın. Sonuçta Ankara Erzincan hani 8 saat otobüsle. <laughs> Kendi arabanla gitsen 6 saat ama yani öyle bir duyguydu ki. Başka bir şey daha söyleyeceğim çok uzatmadan. Bir <clears throat> danışanımız vardı. Almanya'ya gitmek istedi aile. Bülent Bey, sevgili Bülent Çelik izliyorsa buradan selamlarımı iletiyorum. Kendisi veteriner hekim. Bir gün geldi, dedi ki biz Almanya'ya gitmek istiyoruz. Vize işlemlerimiz işte yapın ama dedi kendi arabamızla gideceğiz. Hay hay dedim. Bütün işlemlerini yaptık. Kendisi, eşi, iki tane de çocuğu var. Vizesini aldık. 24 plaka arabayla abi Bulgaristan'dan girdikten sonra Almanya sınırlarını, Avusturya'dan bile geçerken diyor ya korna çalan, el sallayan, hani bir Türk plaka, bir de 24 plaka Almanya'da, Erzincan'da da çok. Erzincan şöyle bir şehir, yani gerçekten yaşadığımız o depremlerden sonra çok göç veren bir şehir. Haliyle dışarıda insanlar, Erzincanlılar biraz daha böyle duygusal. Kendi bir hemşerisini veya kendi plakasında bir araba gördüğü zaman, sevgili Bülent anlatıyordu ya, bizim arabayı görüp böyle el sallayan, alkış yapan, gelip arabaya sarılan, efendime söyleyeyim <laughs> işte park halinde gelip tanışıyoruz falan, arabayı inceliyor, koklayan var ya böyle. Şimdi bu nedenle de Avusturya Sydney'e Türk Hava Yolları'nın uçağa girerken o insanların o çığlıklar atarak o uçağı karşılamasındaki yaşadıkları o duyguyu çok iyi anlıyorum gerçekten de. Bu anlamda bütün gurbetçilerimize, memleket özlemi çeken herkese de Türkiye'den, memleketim Erzincan'dan sevgiler, saygılar sunuyorum. Egemen 24 Turizm Seyahat Acentası olarak şirketimiz bünyesinde TÜRSAB'a bağlı A sınıfı seyahat acentasıyız. Türk Hava Yolları, Pegasus, Sun Express, AJet yetkili acentasıyız. Uçak bileti konularında ayrıca otel, tatil, tur alanında da hizmet veriyoruz. Yine şirketimiz bünyesinde İSE Vize Danışmanlık adıyla da yurt dışına gidecek olan vatandaşlarımızın vize işlemlerini yapıyoruz ve yine şirketimize entegre olarak çalışan tercümanlarımızla yeminli tercüme hizmeti de vermekteyiz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.